Türkiye haftaya Yalova'daki IŞİD çatışmasıyla başladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın açıklamasına göre Yalova'da IŞİD'lilerin bulunduğu adrese baskın düzenlendi ve içeriden ateş açıldı. 3 polis hayatını kaybetti, 7 polis ve 1 bekçi yaralandı. Polisle çatışan Türkiye vatandaşı oldukları belirlenen 6 IŞİD'li de ölü ele geçirildi. Doğma büyüme Türkiye vatandaşı, göçmen veya ne bileyim Suriye kökenli, şu bu falan kökenli değiller. Yani Türkiye vatandaşı. Native derler ya, doğma büyüme, anne baba belli, neyse. Evdeki 5 kadın ve 6 çocuk sağ çıkarılmışlar. Ve yine bu gece görüntüleri, elbette bölgede elektrik, doğalgaz falan gibi kesiliyor. Bu görüntülerle birlikte de ilk devreye konulan konu yayın yasağı oluyor. Şunu unutmayın, Türkiye'de Ankara, özellikle 10-15 yıldır mekanik böyle. Bir konuda yayın yasağı koyuyorsa o konu yönetemediği, kontrol etmediği, edemediği bir alandır. Kontrol etmediği, edemediği bir alan olduğu için derhal yayın yasağı koyuyorlar. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Bir paniğin de göstergesi bu. Buna bağlı olarak elbette bant daraltma, belli sosyal ağları ne bileyim birkaç günlüğüne yasaklama falan gibi veya belli hesapları askıya alma gibi konular da eklenebilir ama temeli yayın yasağı konusu. Bu operasyonun altında tabii şu anda rivayet muhtelif ama en öne çıkan grup olarak Ahlak ve Sünnet Dergisi isminde örgütlenen bir radikal grup şüphe çekiyormuş. Grubun liderlerinden Mahmud el Kürdi kod adlı Osman Akın 2023'te tutuklanıp 2024'te serbest bırakılmış. Yani Osman Akın ismi dedim ya, doğma büyüme Türkiye vatandaşı bu isimler. Herhangi bir göçmenlik vesaire meseleleri yok. Bunlar gece görüntüleriydi. Bu da sabah görüntüleri, sabah tespit edilen görüntüler. Daha sonra alevli yangın görüntüleri de var. Bilinmiyor yani kim ateşe verdi o hücre evini? Orada öfkeli vatandaşlar mı verdi ya da başka bir nedenle mi tutuştu, çatışmanın tesiriyle mi tutuştu? İşte doğalgaz elektrik kesilmişti ama doğalgaz elektrik açıldıktan sonra mı yangın çıktı bilmiyoruz. Bunu ancak zamanla anlayacağız. Kamuoyu da birkaç kritik başlıkta yanlış bir çerçeveye yönlendiriliyor. Ona geleceğim fakat ondan önce yani yayın yasağı var ama yayın yasağından önce bu haberler verilmedi, paylaşılmadı. Mesela 5 ay önce tespit edilmiş bu görüntü Yalova. Arapça işte siyah üzerine beyaz Arap harfleriyle yazılı kelime-i tevhid ya da şehadet neyse yazılı bayraklar var. Yani bu IŞİD bayrakları. Bu veya bu benzeri tehdide veya tehlikelere dikkat çekilmedi. Türkiye'de gazeteci milleti de ve elbette siyasetçi milleti de işini yapmadı. Öyle görülüyor. Yani biz mecliste soru önergesi vermiştik. Hayır, yani o onunla başlayıp bitmiyor. Zaten soru önergelerinizin yarıdan çoğuna cevap vermiyorlar artık. Onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi Geliyorum demiş Yalova'da olay. Birazdan zaten belli bağlantıları ve belli kulisleri direkt kaynağından ekrana getireceğim. 3 polis memuru hayatını kaybetti. İlker Pehlivan, Turgut Külünk ve Yasin Koçyiğit. Galiba ortadaki polis memuru da emekliliğe gelmiş ama işte dilekçesini bir yıldır vermemiş bir polis memuru imiş. Tabii bununla ilgili birkaç konu var. Yani bu hücre Türk vatandaşları, yani IŞİD'li Türk vatandaşları. Kaçak göçmen falan değiller. Silahlar yurt dışından kaçak sokuldu deniyor. Bu varsayım da doğru değil. Ülke içinde de kaçak silah ve mühimmat üretimi var. Bu tür yapılanmalar bunu sağlayabiliyorlar. İki, saatler süren bir çatışma gösteriyor ki çok fazla hazırlık yok ve bu polis memurları nasıl gittiler bilmiyorum ama ruhsatlı bir tabancayla falan olacak bir iş değil. Yani karşınızda organize ağır silahlı bir grup var. Bireysel güvenliğinizi sağlayamazsınız ve sadece birkaç kişinin IŞİD üyesi birkaç kişinin Yalova'ya saatlerce çatışacak güçte silah ve mühimmat taşımış olması gerçeği ciddi bir lojistik ağın da varlığına dikkat çekiyor. Haliyle siz ne kadar teknik takip yaparsanız yapın, bunlar kendilerine ait dernek ve vakıflar üzerinden faaliyetlerini gizliyorlar. Kaçak silah mühimmat üretimi yapıyorlar. Çeteleşme artıyor ve bu üretimin yapılan yerlerde artıyor ve bu hücrelerin sayısını da tam olarak bilmiyorsunuz. Durum bu. Ondan dolayı da polisler hayatını kaybediyor. Belli bir deneyimde olmadıkları için ve onlara mukabele edecek benzer bir mühimmat desteği olmadığı için. Şimdi bu isimler böyle. Türkiye vatandaşı demişken işte birinin sosyal ağlarından çıkan 4 görseli getireceğim arka arkaya. Ey kinimi, ben kinimi diri tutmak için Allah'a dua ediyorum. Allah vallahi fırsat verdiğinde elimize güç geçtiğinde yeryüzündeki hiçbir kafire göz yummayacağım diye. Bu IŞİD bayrağı saatteki de görüyorsunuz. Burada da işte başka bir görsel. İşte karşısında LGBT, laikçilik, ehli bidat, feminizm, komünizm, demokrasi, particilik filan hepsi var. Kendinden başka her şeye düşman bir grup. Allah'a küfür eden öldürülecek. Bunu paylaşmışlar. Şimdi bu şekilde yürüyor. Cuma günkü yayında Selim Kuneralp'in şu uyarısını verip geçmiştim ve şimdi pazartesi sabahı Türkiye bununla başladı. Yabancı medyada 115 IŞİD'cinin İstanbul'da yılbaşı öncesi bir terör eyleminde bulunacakları şüphesiyle yakalanmalarına geniş yer veriliyor. Aynı ilgiyi Türk medyasında görmüyorum diyor emekli diplomat Selim Kuneralp. Şimdi yine 19 Aralık'ta Ankara Valiliği İl Jandarma Komutanlığı DAEŞ ya da IŞİD neyse tehdidine dikkat çekmiş. İşte diyor ki yakın zaman içinde bu terör örgütü Ankara, İstanbul'da halkın yoğun olarak kullandıkları bölgelerde halk pazarları olabilir. Güçlü patlayıcı yüklü neyse araçlarla ve buna benzer araçlarla eş zamanlı olarak eylem planlıyor falan. Bu konuda önlem alınsın. Ne zaman? 19 Aralık. Dediğim gibi bu konuda medyada da haber yok. Yabancı medyada haber çıktı. Şimdi siz yayın yasağı koyuyorsunuz ama ajansların görüntülerini alanlar bunu basıyorlar ve şu anda yabancı medyada Yalova ile ilgili, IŞİD'le ilgili haberler boy boy yayınlanıyor. Orada bir yayın yasağı yok. Tıpkı burada benim anlattığım gibi. Bir diğer konu Euronews'ta bu haber yayınlanmış. Ne zaman? 25 Aralık'ta. Yani bundan 4 gün önce. İstanbul'da yılbaşı ve Noel dönemine yönelik IŞİD saldırı planlarını hedef alan bir operasyon düzenlenmiş. 124 adrese eş zamanlı baskın düzenlenmiş. 137 şüpheli hakkında yakalama kararı çıkarılmış. 115 kişi gözaltına alınmış. 22 kişi için çalışmalar sürüyormuş. Aramalarda tabanca, mühimmat, örgütsel doküman ele geçirilmiş. Bu haberi biz İngilizce Euronews'tan okuduk. Türkçesinde bile yoktu. Yani ben göremedim en azından. Devlet Bahçeli'nin dikkat çektiği yazılı açıklamasında kiralık katil olarak sahaya sürülen DAEŞ terör örgütünün malumu olduğumuz husumet cephesi tarafından üzerimize salınması. Şimdi ben öyle bir şey bana malum değil. Devlet Bahçeli keşke açık yazsaydın. Malumu olduğumuz husumet cephesi. Kimmiş bu husumet cephesi? Ve DAEŞ'i üzerimize salan kimmiş? Ya bunu açık açık yazmanız gerekiyor. Siz sorumlu mevkide iktidar ortağı bir partinin liderisiniz. Şimdi biraz deşeleyince ki Hale Gönültaş uzun yıllardır IŞİD'le ilgili çalışmalarıyla, bu konudaki kitap ve yazı dizileriyle biliniyor. Diyor ki Yalova merkezli Ahlak Sünnet dergisi odaklı iddianamelerde bu var diyor. Biraz evvel zaten öne çıkan grup olarak da onun ismini ben zikrettim. Türkiye üzerinden Horasan yapılanmasına ilişkin oraya gidecek IŞİD'lilerin kiralanan evlerde barındırıldığı ve nereye gidecek? Afganistan'a. IŞİD yapılanmasıyla Yalova tersanesinde çalışan işçilerden Afganistan'a gidenler olduğu da biliniyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir adeta kamp yeri haline dönmüş, yetiştirilip gönderiyorlar, yetiştirilip gönderiyorlar. Nevzat Çiçek paylaşmış ki bölgede grupların nabzını iyi tutan isimlerden biridir. Olay IŞİD'in saldırısına yapılan bir müdahale değil, Türkiye'nin birçok yerinde olduğu gibi hazırlık halindeki bir hücreye yapılan baskın demiş. Mustafa okumuşsa tecrübeli bir emniyet amiri, sokak çatışmasına döndü, tarihte benzeri yok. Kim bilir, kim kimdir, kaç kişidir belli değil. Kiradan kurtulup şehre karargah kurmuşlar, cephanesi bitmiyor. Diğer hücreleri de motive ediyor demiş.
Şimdi tam da bu aşamada böyle bir takım görseller dolaşıma girdi. İşte Selçuk Bayraktar'ın işte dünyada ilk iki insansız savaş uçağı otonom yakın işte kol uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi filan diye. Şimdi ben bunun görüntülerini vermeyeceğim. Fakat Türkiye ne zaman bir zafiyete düşse bir benzer bir biçimde vatan, millet, Sakarya, şehit edebiyatıyla yürüyor. Elbette şehit mertebesinde o hayatını kaybeden polislere ilgili yardımlar, ailesi ve görünüp korunup kollanacak ve gözetilecek devlet tarafından. İşin öyle de bir yasal şeysi var, karşılığı var. Ancak bu zafiyet karşısında ve bu yaşananlar karşısında bu mudur? Herkes ektiğini biçiyor. 10 yıllardır gelen bir tehdit var. Hücre evlerde kendi vatandaşlarınız, öyle göçmen, kaçak, göçek değil yani. Kendi vatandaşlarınız bir ideoloji, bir inanç uğruna silahlanmış ve belli yerlere yönlendirilmiş filan yürüyor. Yani buna bu şekilde bakmak gerekiyor. Şimdi bir de bunun ülkenin yol geçen hanı olma meselesiyle de ilgisi var. Bu işte Rusya kökenli olduğu iddia edilen İHA'ların Türkiye'ye giriş yapması ki hafta sonu Cumhuriyet Gazetesi'ne verdiği söyleşide Özgür Özel bunu detaylandırmıştı. Ankara'ya kadar gelen İHA karaya 50 kilometre kala denizin üzerinde tespit edilmiş. İspanya'daki NATO üssü Türkiye'deki radarları üzerinden de neyse tespit etmiş ki yani geniş bir Avrupa'da geniş bir bölge İspanya NATO üssü tarafından elbette Türkiye'deki radarlar, aktif olan radarlar şeyiyle de bir eşgüdüm var yani orada, hani bir Türkiye zafiyeti gibi algılanmasın, İspanya'dan mı haber alacağız gibi düşünülmesin. İspanya'daki NATO komutanlığı harekete geçiyor. Türkiye'de bir NATO üyesi ülke olduğu için bir saldırı algılıyor veya bir tehdit algılıyor veya bir risk algılıyor ve Konya ve Eskişehir'den F-16 kaldırıyor otomatik. Her şey otomatik yürüyor. Onların yakıtı bitince İncirlik'ten 2 F-16 daha kalkıyor. Peki kalkan F-16'lar neden yakıtı bitip dönüyor? Çünkü Erdoğan'dan haber gelmiyor. 2 saat küsür, 2 saat 5 dakika boyunca. Niye? Erdoğan'dan haber gelmiyor. Erdoğan'dan talimat gelmiyor. Neymiş efendim bu konu? Erdoğan'ın talimatıyla olacakmış. Şimdi Erdoğan 2 gün önce Hatay'daydı ve yani gördük fiziki kabiliyetini, birkaç günde bir ortaya çıkıyor ve o gün o sırada gerçekten istirahatte mi değil mi onu da bilmiyoruz. Fakat yani bu görüntüler yandaşlar tarafından paylaşılmasa haberimiz de olmayacak. Neyse ki yani birkaç hesap paylaşıp geçiyor. Yani Türkiye liderliğinin durumu bu. Kendisine söylenen veya kendisine bir şey, bir mesaj ulaştırmaya çalışan insanları bu şekilde dinleyen bir Türkiye liderliği var. Haliyle böyle bir durumda bu İHA'lar konusu gerçekten mühim bir konu. IŞİD'le beraber yan yana değerlendirmek gerekiyor. Özellikle bu zafiyet yeni değil. 2 yıl dönümü olması vesilesiyle bir kere daha hatırlatalım.
Uludere katliamının diyebilirim. Bugün 2011 28 Aralık gece vakti olduğuna göre 14. yıl dönümü. 14 yıl geçmiş dün gibi. İşte burada da cenazeler götürülürken görülüyor. O günkü iktidara yakın gazetelerden getireyim. Mesela devlet halkını bombalar mı? Şırnak'ta acı konvoyu. İşte Hürriyet bu manşetle çıkmış 31 Aralık'ta. Başbakanın, dönemin başbakanının dilinden devlet halkını bombalar mı? Ama neticede öyle oldu. 35 kişi toprağa verildi. Hürriyet'in habere yaklaşım biçimi hiç değişmedi bu olay. Ki o zaman Doğan Grubu medyasıydı. Yani 2011-12 sürecinde iktidara rükû halindeydi Cengiz Çandar'ın tabiriyle. Henüz tam secdeye varmamıştı o dönem. PKK bezleri ve sloganlarıyla diye bu şekilde vermişler. Genelkurmay açıklaması büyük puntolarla verilmişti Hürriyet'te. Terör örgütünün ana kamp yeri. Yani vurduk ama niye vurduk? Onu anlatan bir şeydi. İşte bu da gene traktörlerle taşıdılar cenazeleri filan diye de haberler gelmişti. 30 Aralık Cuma 2011 tarihli Hürriyet. O dönem 6 Ocak'ta, yani olaylar bittikten, anlaşıldıktan sonra, yani bir hafta sonra olaydan, hatta 8 gün 9 gün sonra Sayın Kaçakçı başlıklı Yılmaz Özdil bir yazı yazmıştı. Birkaç satır okuyacağım. Yani zihniyet değişmedi, onu söylemeye çalışıyorum. Sayın Kaçakçı, babası eşek, anası attır. Eşek atı becerir, katır doğar. Attan küçük, eşekten cüsselidir. Her ikisinin toplamından kuvvetlidir. Kromozom sorunu nedeniyle kısırdır. Ancak katır ırkı yok edilse bile eşeklik var oldukça nesli tükenmez. Kaçakçılık katırdır. Yasak aşkın meyvesi. Kimin kimi, hangisinin hangisini becerdiğinin bir önemi yoktur. Neticede devletle kaçakçının çiftleşmesidir diye bir yazı yazmıştı. Evet. Hey gidi günler, nereden nereye? Tabii Uludere demişken Banu Güven hatırlatmış. İlke TV'de program yapıyor. Darbe girişiminden 15 Temmuz mahkum olan eski Hava Kuvvetleri Komutanı Akın Öztürk'ün mahkemede Uludere Roboski'de emri kimin verdiğini biliyorum ki Hava Kuvvetleri Komutanlığı yapmış bir isimden bahsediyoruz. Emri kimin verdiğini biliyorum ama şimdi değil, zamanı gelince söyleyeceğim. Ceridelerde geçiyor. O bombalamaya Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan itiraz edeni de biliyorum. Sözleri unutulmamalı demiş. Keşke konuşsa Akın Öztürk, yaşı ileri, darbecilikten tutuklandı, hatta darbenin bir numarası diye, ki bunun böyle olmadığı da zaman içerisinde anlaşıldı. Sadece verilen ifadelerle değil, tanıklıklarla ve resmi doğrulamalarla geçelim onu. Ama burada keşke bu Uludere konusunda Hava Kuvvetleri, eski Hava Kuvvetleri Komutanı Akın Öztürk ne biliyorsa söylese, bu kendisiyle beraber gitmesin. Diyelim ve güncel bir görüntüyle devam edelim. Erden Timur, İşte adliyedeki işlemleri devam ediyor. Muhtemelen tutuklanacak gibi görünüyor. Neden? Neden böyle söylüyorsun? Bu da birkaç saniye çekilmiş, çekilebilmiş görüntüsü. Çünkü MASAK incelemesine göre ki yasa dışı bahisten çok MASAK'la ilgili sorular soruldu Erden Timur'a gözaltı sürecinde. Nef İnşaat, kara para aklamada kullanılan yöntemlerden biri olan gayrimenkul alım satımı kapsamında mercek altına alındı ve hep bu soruldu. Yasa dışı bahis ve kumar şüphesi bulunan 93 kişinin Nef üzerinden para transferleri tespit edildi. Timur'un Yazıcı Sarraf ve Kuyum adlı firmadan işte belli tarihlerde belli paralar aldı. Aynı firmaya işte bilmem ne kadar ödediği, gönderdiği filan falan diye. Yani yasa dışı bahis üzerinden kara para aklama deyip şirkete çökme olayına doğru yürüyor. Muhtemelen tutuklanıp şirketine çökülebilir. TMSF kayyım olarak atanabilir. Zaten şu anda Erden Timur'un iki çabası vardır. Biri tutuklanmamak, öbürü de şirketlerini kurtarmak. Evet. Şimdi bu 2016 yılında handikap iddianamesine giren bir konu. Yasa dışı bahis baronu Veysel Şahin'le 24 adet daire üzerinden girdiği alışveriş. Bu da kendisine sorulmuş, ona da cevap vermiş ama bir kere daha hatırlatalım. Yani yaklaşık 10 yıl önce tespit edilen bir olaydan dolayı 10 yıl sonra bu insanı gözaltına alıp tutuklama sebebi yapacaksınız ve oradan da şirketine kayyım atacaksınız. Bu bile zaten olayın nasıl bir sermaye planlaması ya da bir ayarlaması, yeni sermaye düzeninin bir parçası olduğunu bu operasyonun ve zaman ayarlı olduğunu gösteriyor. Sabahın sürmanşetinde bu vardı. Emlak üzerinden kara para aklandı. Yani mesele yasa dışı bahis değil, mesele bu kara para aklama üzerinden şirketlere çökme ki Erden Timur zaten ifadesinde de belirtmiş. Evet diyor, Veysel Şahin ne diyor? 2014'te 22, 2015'te 2 olmak üzere NEF 13 projesinden toplam 24 daire, her biri 57 metrekaredir, aldığını ve satışların standart prosedürle yapıldığını söylemiş. Bu diyor 2014 ve 2015 yılında yapılan alışverişlerdir. O yıllarda diyor Veysel Şahin hakkında suç kaydı yoktu. İddialar 2017 sonrası gündeme geldi. Emniyetin de bize uyarısıyla biz derhal tapu devirlerini durdurduk diyor. Yani esasen o dönemde yapması gerekeni yaptığını, alması gereken tedbiri aldığını, böyle bir alışverişin aslında son tahlilde yaşanmadığını söylüyor ama kime ne anlatacaksın yani? 10 sene sonra bu dosyayı ısıtıp tekrar önüne şirketlerine çökme vesilesi olarak kullanıyorlar, kullanacaklar ki zaten Sabah'ın internet sitesi de bunu bu şekilde köpürtmeye devam ediyor. Gayrimenkul alımı kılıfıyla kara para akladılar falan. Yani bu şekilde Erden Timur üzerinden bir olay yürüyor.
Gerçek gündem bu mu? Yani gerçek gündem bu değil. Bugün seçim olsa aslında mecliste temsil edilen partilerden sadece 5'i 7 barajını geçiyor. Fakat bundan daha çarpıcı bir sonuç var. CHP'yi birinci parti olarak görüyorsunuz. 31.4, 31.0 AKP onu takip ediyor. MHP'de 7. MAK araştırmanın, Mehmet Ali Kulat'ın araştırması bu. Fakat bana göre daha çarpıcı olan araştırma bu. MAK'ın yaptığı. Sizce bugün Türkiye'nin sorunlarını hangi siyasi parti çözebilir? 6-15 Aralık araştırması ve zannediyorum 3000 küsür kadar bir örneklem var. Dikkat edin. Bugün Türkiye'nin sorunlarını hangi siyasi parti çözebilir sorusuna %28 hiçbiri diyor. Sadece %20 AKP, %18 CHP diyor. Bunu CHP'nin ve diğer partilerin de önüne koyup düşünmesi gerekiyor. Ve CHP'nin Türkiye'nin hangi sorununu nasıl çözeceği konusunda kapsamlı bir çalışma yapıp bunu kamuoyunun önüne koyması gerekiyor. Özgür Özel defalarca vaat etti, kaç kere vaat etti hatırlamıyorum. Gölge bakanlıklar kurdu vesaire ama gölge bakanlıklar bugüne kadar herhangi bir işlevini görmedik. Herhangi bir gölge bakanın adını da hatırlamıyoruz. Herhangi bir gölge bakanın herhangi bir çıkışını da hatırlamıyoruz. Özgür Özel Genel Başkanlık koltuğunda işte Kasım ayında 2 yılı doldurdu. Defalarca da söyledi neyi nasıl yapacağımızı anlatacağız diye. Ha diyebilirsiniz ki operasyonlar üstüne operasyonlar yiyor, ne yapsın falan. Koskoca CHP sadece aldığı hazine yardımının bir bölümünü ayırarak bu konulara kafa yorup bunu elbette belli bilgilendirmelerle halka duyurabilir. Ayrıca tek kişiyle olacak kişi değil ki. Yani bir partiyi neden bir kişi sırtlasın ki? Yani ekip çalışmasıdır bu. Sen başka yerde işte ne bileyim Silivri cezaevi, mahkemeler, genel merkez, kabuller, grup konuşması orada koşturursun. Öbürü de başka çalışmayı yapar. Mani değil ki koskoca CHP Genel Merkezi binası var Ankara'da. Devasa bina, kim ne yapıyor orada yani? Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bunu önemsiyorum. MAK araştırmanın bu yaptığını. 28 yani %28 bu sorunları hiçbir siyasi parti çözemez diyor. Bu umutsuzluktur. Yani neredeyse 3 kişiden biri, 6 kişi de fikrim yok demiş. Neredeyse 3 kişiden biri siyaseten bu işin çözümü yok diyor. Bu bana göre en önemli Türkiye'nin önündeki problem. Fatih Altaylı tahliye edilmiş, tutukluluk değerlendirmesi kapsamında aslında hiç gözaltına alınmaması gerekiyordu. Bunu günün en iyi haberi, günün haberi, günün güzel haberi diye verenlere de katılmıyorum. Yani eşeğe kaybettirip sonra buldurma, evet sevindirme hikayesi çölde bedevilerle ilgili olabilir ama sizler ne bedevisiniz ne de çöldesiniz. Bence de kelimelerimizi, ifadelerimizi dikkatli seçelim. Fatih Altaylı gözaltına bile alınmaması gereken, soruşturma konusu bile olmaması gereken Bir fikir ifade hürriyeti kapsamında yaptığı açıklamalardan dolayı 190 gün içeride tutuldu. Aynen bu. 22 Haziran'da tutuldu. 29 Aralık itibariyle de özgürlüğüne kavuşuyor. 63 yaşındaki bir insan hayatından yaklaşık 6 ayı çaldılar. Diyor ve manşeti bağlıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla ama Yalova IŞİD eksenli takibimiz sürecek. Yeni detaylar çıktıkça da paylaşacağız.